Evet, şöyle Fırat'la oluklarımız. Bu evin aynısının 40 metresini yapmıştık aslında. Bu onun bir ufağı. 30 metresi. Yine zeminler büyük fayans şu şekilde. Şöyle şöyle çelik kapı. Büyük bir tane 150'ye 130 cam var bu evin. Burada ayrıca verandaya bakan bir ufak cam daha var. Ondan sonra bu 30 metrelerde girdikten sonra sağda bir tane odamız var. Burası buranın çocuk odası. Çocuk odası 30 metrelerde yaklaşık 9 metrekare oluyor. Bir tane büyük cam var, 130'u 120. Bir tane kapısı var. Amerikan kapı. Zeminler laminat parke. Bir tane spot var. Komple karton piyer. Duvarlar boyalı. Ondan sonra burada bir tane ufak antresi var. Ufak antrenin bir spotu var. Burada da 30 metrelerde bir tane salon mutfak bir oluyor bunlarda. Buranın iki tane camı var şu şekilde. 100'e 120 iki cam var. Bir verandaya bakıyor, biri dış alana bakıyor. Burada bir tane beyaz mutfak dolabı var. Beyaz mutfak dolabının ortası evet güzel bir fayans. Fayans da yani yerlerdeki laminat parkenin biraz daha koyu rengi. Karşıda buzdolabı yeri var. İki tane aydınlatma spotu var. Burada bir tane harici priz. Amerikan kapılar. Ondan sonra bir tane de banyo tuvaleti var bunların. Şurada da banyo tuvaleti var 30 metrenin. Burada da porselen rezerve, klozet. Zemin fayansları, antresi gri, duvarlar kemik rengi. Şöyle bir tane ayak lavabosu var. Yani ev adına ihtiyaç olan her şeyi yapıp tam anahtar teslim yapıyoruz biz bu evlere. Aydınlatma spotlarına kadar yani ev adına her şey dahil. Yani 30 metre bağ bahçeye konulabilecek en ideal evlerden biridir. Şöyle göstereyim aynen. Burası salonu. Çok da küçük değil salon tabi. Yaklaşık 22-23 metrekare salonu var bunun. Böylece bir 30 metrede evimiz bitmiştir. Bunun aynısını 40 metresini yaptık. Onu dün paylaştım videoda. Çok benzeşiyor evlerin dışında ama içleri komple farklı. İçin hiçbir alakası yok dışarıyla. Yani içi komple farklı bu evin. Anahtarları vesairesi. Böylece bu evde bitmiş durumda.